Arkadaşlar selam. Ben Doğukan Ulutaş. Bugün aslında bunu daha önce çekmiştim. Ses kaydı olmamış. Bugün bir vlog çekeceğim. Vlog gibi aslında benimle birlikte vakit geçirmeniz amacıyla. Tamamıyla böyle bizim ikimizin, yani senle ben izleyebilecek durumda bir vlog çıkartmaya çalışacağım. Bunu editleyip atmayı planlıyorum. Planlarınızı gerçekleştirebileceğiniz bir alan. Güzel bir yerdeyiz. Bugün çekim için uygunuz. Bugün sonra büyük ihtimalle büyüdük. Hep buralardaydık bir yere. Ben diyor ne ara büyüdün diyor abi diyor. Arkadaşlar şu an bir AVM'nin içerisine geldim. Sonradan gelebilir yani. Ama şöyle bir imaj değiştirdim falan. Ama hepsi güzel miydi? Şöyle bir kapak fotoğrafı alayım sana. Şöyle çıkmasın. Şöyle bir kapak fotoğrafı aldım. Onu kapak fotoğrafı yapacağım. Büyük ihtimalle o kapak fotoğrafını koyup mesela sizi kandırabilirdim. En örneğini vereyim. Çok zenginim mesela. Saçımı kazıttım, bilmem şunu yaptım, bunu yaptım falan filan. Çok imaj değiştirdim mesela. Güzel bir oyunculuğa girebilirim. Yalan da söylemiyorum. Param yok şu an. Param olduğu dönemde <laughs> param var derim yani. Biraz izniniz olursa bir sigara içeceğim. Dediğim gibi namaza başladım. Planlar aslında bitmez. Önümüzdeki yola doğru bakacağız. Allah'ın izniyle hepsi gerçekleşir. Abi insanlar aç ve bende şu an <laughs> zaten para yok yani. Değil mi? Şu an başka bir yere geldim. Şu an kafamıza göre yani. Dediğim gibi 2030'daki planların hepsi kafamızda da yazılı. Defterde de yazılı, her şeyde yazılı. Onun hepsini gerçekleştireceğim zaten. Bu videodan da belli olduğu üzere artık gözümüzü paraya, daha çok para, biraz daha maddi konulara. Mesela böyle bir şey var. Ben 2.30'da, saat tam 2.30'da Musa ile görüşeceğiz. Buçukta Musa ile görüşeceğiz. Katalog çekimi var. Katalog çekimi için zaten hazırlandım. Şu an sıcak bir yerde oturmaya bakıyorum. Güzel, ferah bir alan. O yüzden Dediğim gibi yani 2030'da daha güzel hayatlar, daha güzel hedefler içerisinde kendimizi bulmuş olacağız. Kesin. Net. İnanıyoruz. Ya buna inanmasak bile aslında frekans olarak onu yayıp 2030'da o hale dönüşeceğiz. Maddiyat açısından çok büyük bir planım var evet, ama o hedefe ulaşamazsam bile, şuraya ulaşamazsam bile şuraya ulaşmış vaziyette kendimi görmek istiyorum. Ve sigarayı bırakmak istiyorum. Sadece olay bu. Ve zayıflama konusunda da sadece su diyetiyle zayıfladım. Organlarımın hepsi bitti mi bilmiyorum. Şu an hiç ölçtürmedim, hiç baktırmadım da. Kan tahlili en son ne zaman yaptırdım dersen bir 3 ay olmuştur. Onu da kalp için yapmıştım. Kalp sıkıntıları çıktı. Ha, bu arada kalp sıkıntısı neydi? Nefes darlığı. O videoda geri kalan kısmı anlatmamıştım. Nefes darlığı çekiyorum. Sadece olay tamamen bundan ibaretti. Onun amacı da tamamen kilodan kaynaklı büyük ihtimalle ya da tamamen sadece bir diyete odaklanıp yani çorba içip ekmek yemeden, karbonhidrat tüketmeden, protein tüketmeden benim tamamen o diyete odaklanmamdı. Organlarım iflas etti mi hiç bilmiyorum. Zaten fazla yaşayacağımı da düşünmüyorum bu konuda. O yüzden hayatı biraz daha kısalttım. Mesela 4 sene sonra daha zengin olup, daha maddi açıdan iyi olup, planlarımın hepsini tamamlayıp 2035'te artık ya emekli olmak istiyorum o konuda. Yurt dışı planı var mı? Yok. Türkiye zaten cennet bir ülke. Buradan gitmek, buraya ihanet etmek gibi düşünüyorum. Türkiye'miz bizim cennet. Buraya düşünsenize yani turistler geliyor ama sadece turist olarak geliyor, yine söyleyeyim. Burası bir cennet ülke. Burası bir cennet. Burayı terk etmek bana kıyasla, bana soracak olursanız çok iyi bir olay değil. Çok da fazla konuşmaya da gerek yok bu konuda. Daha güzel günler gelecek. Daha güzel seneleri atlatacağız. 2027, 2028, 2029, 2030'a kadar bu videoyu çekeceğim mesela. Biraz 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 daha üstüne katarak daha iyi olup kendime bir kamera alacağım. Daha iyi şeyler yapacağız. Daha iyi içerikler üreteceğiz. Zaten fazla izlenmenin amacı daha kaliteli içerikler üretmek. Fazla bir amacı yok bu konuda.
İçerik şu anda bu olacak. Yani bunu editleyip atacağız. Fazla bir şey olmayacak yani. Ha, isterdim ama güzel bir ne bileyim şu an kategori ne var bilmiyorum. Hiç araştırmadım ama şu an şey isterdim mesela bir Araplı ne bileyim bir turist videosu çekmek veya bir ne bileyim artık trendde ne varsa onu çekmek isterdim mesela. Para olsaydı maddiyat yok. Olmuyor. Benim kuzenim bana çok destekçi olan adam. Can, can yani.
Estağfurullah.
Musa'ya gerçekten çekim için gelebilirsiniz. Değil mi kanka? Videographer, fotoğrafı.
Estağfurullah.
Baba buraya koyuyorum Instagram sayfayı. Lazım olsa siz biliyorsunuz. Tek adres Musa Dov Films. Başka Films yok.
Eyvallah.
Bakın arkadaşlar hepsi kuzenimin Musa Dov Films çekiyor. Bütün Instagram, bütün TikTok, bütün uygulamalardaki fotoğraflarım Musa Dov'a aittir. Adam gibi adam. İşiniz varsa fotoğraf için, video için her türlü ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu da vlogun arasında olsun. Saygılar, sevgiler olsun. Bunları nasıl yapacaksınız? Bu videolarda aslında benim neler yaşadığımı da biraz öğrenmiş olacaksınız. Bir not defteri alın kendinize önce ve hayallerinizi, hedeflerinizi yazmaya başlayın. Onları yazdıktan sonra zaten çıtırından hemen geliyor. Her şey gerçekleşmeye başlıyor. Tamamen sizin algınız ve yapı kaliteniz ile alakalı bir şey. Bu yapı kalitesini nasıl düzenleyebilirsiniz? Tamamen kendinizi işinize odaklayarak verebilirsiniz. Bu vlog güzel bir vlog olacak ama kamera biraz kalitesiz. Övgüler kaliteli bir şekilde geldi. Sevgiler, saygılar.